Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Estağfurullah ve etûbü ileyk ya Rabbil alemin. Estağfurullah. Şimdi bu sümme ya'lem en burada mıydı?
وأعلم أن الصغرى.
Ve
أن الصغرى والكبرى.
alem enne suğra ve kubra te'nisu akbara minhu ve asgara minhu. Değil mi?
Belesi.
İsmi tafdilden bahsedecek şimdi.
Evet.
Fakat burada önce şunu bir izah edelim ki buradaki konuyu rahat anlayabilelim. İsmi tafdilde üç halet var. Birincisi mimle kullanılır.
Evet.
Belesi.
Değil mi? İsmi tafdil ya mimle kullanılır.
Belesi.
Efendime söyleyeyim. O zaman mimle kullanıldığı zaman, değil mi? Efendime söyleyeyim, tek lafız olarak kalır. Yani müfret, müennes, müzekker, müennes de tek lafız olarak kullanılır. Yani ismi tafdili siz tesniye, cemi, müzekker, müennes yapamazsınız. O ismi tafdil lafzını yani ha.
Evet. Hep F arıyor.
Tabi hep efali gelir örneğin.
Evet.
Efali vezni gelir. Oldu inşallah değil mi?
Evet.
<clears throat> Mesela ne diyoruz? Otur. Zeydun afdalu min amrin. Minle kullandığınız zaman ha. Zeydun afdalu min amrin.
Amr.
Evet. Zeydane afdalu min amrin. Zeydune afdalu min amrin değil mi?
Amr.
Evet.
Hindun afdalu min Suad.
Amrin. Evet.
Hindane afdalu min Suad. Hindatun afdalu min Suad. Gördünüz değil mi?
Evet.
Belesi.
Yani hepsinde ne gelmiş?
Afdalu.
Afdalu lafzı gelmiş. Afdalu lafzı gelmiş. Alo. Alo buyurun. Ve aleykümselam. Teşekkür ederim de ben şimdi müsait değilim. Bir şeyden sonra, dersten sonra arayayım, olur mu? Peki, Allah'a emanet. Oldu değil mi?
Evet.
Şimdi afdal olarak minle kullanıldığı zaman ne olur?
Hep F saat. F.
Minle kullanıldığı zaman efendime söyleyeyim tek lafız.
Tek lafız o.
Ef'al vezide gidiyor.
Evet.
Oo, tamam değil mi? Bunu geçiyoruz ha.
Evet. Evet.
Belesi.
Tamam. Minle kullanılırsa tek lafız olarak gelir. Yani tesniye ve cemisi olmaz.
Evet Seyda.
Müennesi müzekkere anladım.
Olmaz.
Müzekker olarak gelir.
Min kullanır.
Müennes lafzı gelmez. Örneğin fudla gelmez minle kullanıldığı zaman.
Evet.
Belesi.
Ef'al-ı tafdil minle kullanıldığı zaman ne olmaz? Onun fudla diye müennesi gelmez.
Fudla gelmez.
Afdalının fudla müennesi gelmez.
Gelmez.
Efalani gelmez.
Evet. Ekberinin kubrası olmaz.
Gelmez.
Minle kullanıldığı zaman. O oldu değil mi?
Neresi?
Ama elif ya da neyle kullanılır dedik? Elif lamla kullanılır. Ef'al-ı tafdil ne olur?
Evet.
Elif lamla marife olur.
Kullan.
İşte elif lamla marife olduğu zaman bu ef'al-ı tafdil elif lamla marife olduğu zaman tesniye de olur, cem'e de olur. Anlaşıldı değil mi?
Belki.
Neresi?
Evet, hepsi olur yani ha. Evet. Müzekker de olur, müennes de olur. O oldu değil mi? Mesela ne diyorsunuz? Zeydunil afdalu, Zeydanil afdalani, Zeydunel afdalune, Hindunil fudla.
Af. Neresi?
Müennes geldi, gördünüz değil mi?
Belki.
Hindanil fudlayani, Hindatul fudlayat. Değil mi?
Neresi?
Evet. Oldu değil mi?
Neresi?
Yani müzekker de geliyor, müennes de geliyor. Tesniye de geliyor, cem'e de geliyor.
Neresi?
Ne zaman? Ef'al-ı tafdil eğer neyle kullanılırsa?
Lamla kullanılırsa.
Elif lamla kullanılırsa. Değil mi?
Belki.
Çünkü mesela ne diyorsunuz? Zeydunil afdalu. El afdalu. El afdal bak elif lamla kullanılmış.
Zeydün ela. Evet.
Zeydanil afdalani. Değil mi?
Belki.
Neresi?
El afdalani. Bakın elif lamla kullanılmış. Bu durumda tesniyesi de olur, cem'i de olur, müzekker de olur, müennesi de olur.
Evet.
Üçüncü ef'al-ı tafdilin üçüncü kullanım şekli nedir? İdafeyle kullanımdır.
Neresi?
Belki.
Ef'al-ı tafdil idafeyle kullanıldığında bu ef'al-ı tafdil, efendime söyleyeyim, evet, iki manası vardır onun. İdafeyle kullanıldığı zaman iki manası vardır. Oldu değil mi?
Belki.
En çok kullanılan manası nedir? Mudafileyhiden üstünlüğü kastedilmesi.
Neresi?
Ef'al-ı tafdil neye mudaf olmuşsa ondan üstün olur. İşte bu mana kastedilirse ister müfret olarak getirirsiniz, ister tesniye cemi müenneste getirebilirsiniz.
Neresi? Neresi?
Değil mi? Evet. Olayı anladık inşallah, değil mi? Evet, evet. Mesela ne diyorsunuz? Zeydun afdalur ricali. Burada idafe yapıldı değil mi?
Belki.
Afdalur ricali ne oldu? Mudaf.
Olur.
Ve burada neyi kastediyorsunuz?
Daha büyük olur.
Zeyd'in mudafileyden üstünlüğünü.
Üstünlüğünü belki.
Zeydun afdalur ricali. Zeyd adamların en üstünüdür.
En fazla.
Neresi?
Erkeklerin en üstünüdür.
Belki.
İsterseniz Zeydun afdalur ricali, değil mi?
Belki.
Ez-Zeydane afdalur ricali. Bakın tesniye yapmadan ha. Ez-Zeydune afdalur ricali. Gördünüz değil mi?
Belki.
Tesniye cemi yapmadan. He?
Belki.
Evet. Ve Hindun afdalun nisai. Değil mi?
Belki.
Hindane afdalun nisai. Değil mi? Hindatun afdalun nisai.
Burada da Hint mutlak olarak kadınlardan, Hint kadınlardan üstündür.
Belesi.
Mudafileyden üstünlüğünü kastediyorsunuz.
Belesi.
Mutlak üstünlük değil ha.
Belesi.
Mudafileyden neyini kastediyorsunuz?
Kadınlardan Belesi.
Üstünlüğünü kastediyorsunuz. Sadece kadınlardan üstünlüğünü kastediyorsunuz.
Belesi.
Anladık değil mi?
Belesi.
Kadınlarla beraber başkasından üstünlüğünü başkasından üstünlüğünü kastederseniz mutlak üstünlük olur.
Etmiyoruz.
Bu ikinci şekil zaten.
Belesi.
Belesi.
Gelecek, o göreceğiz. <clears throat> Oldu değil mi?
Belesi.
Şimdi isterseniz böyle müfret yaparsınız, isterseniz tesniye ve cemi de yaparsınız.
Belesi.
Müennes de yapabilirsiniz.
Belesi.
Ne zaman? Mudafileyden üstünlüğünü kastedersiniz.
Evet.
Mesela Zeydun afdalur ricali. Zeydani efdalar ricali.
Evet.
Zeydune efdalur ricali değil mi?
Belesi.
Değil mi?
Belesi.
Zeydune afdalur ricali. İdafeden nun gidiyor değil mi?
Belesi.
Evet. Afdalur ricali. Hindun fudlan nisai. Değil mi?
Belesi.
Hindani fudlayan nisai. Evet. Hindatun fudlayatun nisai.
Tenvin düşüyor dedim.
Tabi tabi. Fudlayatun nisai. Burada da dikkat ederseniz idafeyle kullandık. Ne oldu? Müzekker de oldu, müennes de oldu, tesniye de oldu, cemede.
Oldu.
Oldu.
Ne, hangi manayı verirseniz idafede iki mana var dedik.
Mudaf ileyhi
Birinci mana ne?
Üstünlük manasını verirsek.
Mudafileyden üstünlük anlamı.
Belesi.
Belesi.
Neyi kastediyoruz? Mudafileyden üstünlük manasını kastediyorsunuz.
Mudaf ileyh'ten üstünlük.
Oldu değil mi?
Belesi.
Evet.
Bir de mutlak dedin sen.
Ha, tabii tabii. Evet. İkinci manası neydi idafede? İkinci mana mutlak üstünlük.
Mutlak. Belesi.
Mutlak üstünlük yani sadece adamlardan üstünlük değil ha. Mesela Zeydun afdalur ricali derken Zeyd yani afdalur ricali derken erkeklerden üstünlüğü kastetmiyorsun sadece burada.
Adamlardan
Zeyd yani erkeklerden olan Zeyd insanlardan üstündür.
üstün.
Belesi.
Anlamadık ha.
Anladın sen.
Mesela.
Erkeklerden olan Zeyd insanlardan üstündür.
Evet evet evet. Mesela Nebiyyüne afdalu Haşimiyyin. Peygamber Efendimiz Peygamberimiz Haşimilerin en üstünü müdür yoksa Haşimilerden olan Peygamber Efendimiz insanların en üstünü müdür?
Haşimilerden olan Nebimiz Haşimilerden olan
Hangi mana?
insanların en üstünü.
İkinci manası.
İnsanların
İkinci manası.
Gördünüz mü? Mutlak üstünlük kastediliyor.
Neyse.
Onu anladınız değil mi?
Anladın sen.
Mesela Ra'aytu raculen a'leme Bagdad, değil mi?
Neyse.
Bir adam gördüm ki Bağdat'ın
Alimi.
En alimi.
yoksa Bağdatlı
Evet.
Olan alim insanların en alimi.
olan insanların en alimi olan adamı.
Bağdat'ta olan insanların
En alimi adamı gördüm.
Neyse.
Anladınız mı? Evet. Bağdatlı olan en alim derseniz zaten o şey oluyor yani. Mudafiliden üstünlüğü kastetmiş oluyorsunuz siz.
Neyse.
evet.
Anlamadınız ha.
Anladım.
O zaman ne? O zaman iki şekil oluyor.
Mesela bir mutlak var, bir de mudaf ileyhi mesela.
Şimdi anlamadınız. Mutlak üstünlük olduğu zaman mecbur tesniye cemi yapacaksınız.
Mesela.
Başka olmuyor. Oldu değil mi?
Mesela.
Evet. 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 Olayı anladık değil mi?
Mesela.
Yani orada mesela Zeydun afdalur ricali. Değil mi? Ez-Zeydan afdalar ricali. Ez-Zeydun afdalur ricali. Tabi burada Hindun fudlan nisai. El-Hindanu fudlayan nisai. El-Hindatu fudlayatun nisai. Tabi burada neyi kastediyoruz? Mutlak üstünlük.
Mesela.
Mesela Hind kadınların üstünlüğü derken kadınlardan üstünlük değil sadece.
Kadınlarda.
Kadınlardan olan Hind insanların üstünüdür manası.
Herkes var. Mesela.
Tam anlamadınız ha?
Anladım.
Bu durumda ne olmaz? Şey olmaz. Nedir o? Müfret getiremezsiniz.
Müfret olmaz.
Bunu anladık inşallah değil mi?
Anladım.
Evet Selam.
Peki bu şimdi halde göreceğimiz meseledeki aradaki farkı şimdi daha rahat anlayacağız ve kavrayacağız. Oldu değil mi?
Mesela.
Şimdi <clears throat> ve alem biliniz ki enne suğra ve kubra te'nisu akbara minhu ve asgara minhu. Biliniz ki enne suğra ve kubra, suğra ve kubra lafızları te'nisu akbara minhu ve asgara minhu.
Mesela.
Neyin manasıdır o? Ekberu minhu'nun ve asgaru minhu'nun.
Mesela.
Yani minle kullanılan ismi tafdili ne?
Tenisi.
Halbuki minle kullanılan ismi tafdil, efali tafdil ne olmazdı? Onun müennesi gelmezdi.
Olmaz. Mesela.
Evet Selam.
Burada ise nedir o suğra ve kubra?
Müennes.
Minle kullanılan efali tafdil nedir?
Bilmiyorum.
Müennesidir. Değil mi?
Mesela.
Çünkü olayı anladık değil mi çocuklar?
Mesela.
Evet. Evet. Bidûnül lâmi ve lidâ ve innema haydi ve kubra te'nisu akbara minhu ve asgara minhu dedik değil mi?
Ve innema. Mesela.
Ve innema ennesehumel musannif bidûnül lâmi. Dikkat edersen suğra ve kubra lafızları. Bakın geride de geçti. Dikkat edin. Cümleten suğra, cümleten kubra. Suğra ve kubra lafızlarının üzerinde elif lam var mı?
Hayır.
Yok Selam.
Hayır.
He?
Yok söyle.
Yok.
Bir şey mudaf olmuş mu?
Hayır.
Hayır.
Yok Selam.
Kendilerinden sonra bir mudafiliği var mı?
Yok söyle.
Yok.
Peki bu nasıl bu suğra ve kubra geldi o zaman?
Mesela.
Müennes olarak anlamadınız ha?
Anladık Seydam. Normalde ef'al vezin üzerine gelmesi lazım.
Heh? Tam anlamadım.
Evet.
Meseleyi kavradınız mı siz çocuklar?
Belki.
Evet Seydam.
Yani orada suğra ve kubra üzerinde elif lam yok. Var mı?
Yok Seydan.
Yok Seydam.
Peki bir şey mudaf olmuş mu?
Hayır.
Olmaz.
Yok Seydam.
O zaman normalde müennes.
Gelmezdi.
Gelmemesi lazım.
Yani bu ne oluyor? Eğer bu suğra ve kubra'nın üzerinde elif lam yoksa, bir şeyde mudaf olmamışsa bu suğra ve kubra neyin müennesidir?
Belki.
Mimli olanın müennesi oluyor.
Yok. Evet.
Ha.
Anlamadınız ha?
Onun da mühendisi
Anladım.
Mimli olanın müennesi oluyor o.
gelmiyor zaten. Onun da mühendisi gelmiyor.
He? Halbuki onun da ne olmaz?
Mühendisi gelmez.
Müennesi olmaz.
Gelmez.
He?
Belki.
Oldu değil mi şimdi? Ve inne müennesehumel musannif. Musannif o suğra ve kubra müennes yaptı. Bidûnül lam vel idafeti.
Belki.
Değil mi? Lamsız ve idafesiz. Değil mi?
Evet.
Belki.
Halbuki lamsız ve idafesiz değil mi?
Bilmiyorum.
Es-suğra demeden ve de suğrayı bir şeye mudaf yapmadan suğra diye bir müennes olmaz.
Belki. Etmeden. Olmaz. Evet.
Lamsız ve idafesiz olarak musannif ne yaptı? Müennes yaptı.
Evet.
Anlaşıldı ki suğra ve kubra mimli olan asgarı minhu, ekberı minhu'nun nedir? Müennesidir.
Müennes.
Değil mi?
Evet.
Ma'anne ef'ale minhu bununla beraber halbuki diyor ef'ale minhu la yuennesu ve la yusenne. Ne müennes olur ne tesni olur.
Kesme.
Ve la yucma'u cem'e de olmaz.
Cemil olur.
Anladınız değil mi?
Belki.
Evet Seydam.
Peki musannif niçin böyle yaptı? Muvafakaten linnuhati. Nahiv alimlerine muvafakat olsun diye.
Evet.
Yani bazı nahiv alimleri de musannif gibi yapmış yani. Bu manada oluyor.
Mesela.
Yani olur diyorlar.
Bazı nahiv alimleri böyle yapmış. Tamam?
Belki.
He?
Anlarsın.
Oldu değil mi?
Evet.
Onlara muvafakaten öyle yapmış.
Evet.
Anlaşıldı değil mi?
Evet.
Ve inneme vecih, halbuki vecih doğru olan, sahih olan, he?
Belki.
İsti'malu fu'la ef'ale billah. Fu'la müennesi kullanılır nereden? Ef'ale billah. Elif lamlı olan ef'alüden. Evil idafe ya da idafeyle olan ef'alüden.
Mesela.
Fu'la gelir.
Belki. Evet.
Anlamadınız ha?
Anladım.
Anladı Seydan.
Elif lamsız ve idafesiz olandan gelmez.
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 Ve lizalike işte bunun için luhine hata olarak kabul edildi. Kavlümen, o kişinin sözü ki ne demiş o? Kâne suğra ve kubra min fevaki'iha hasba'u durrun ala ardın minezzehebi. Kâne suğra ve kubra onun küçük ve büyük köpükleri min fevaki'iha, onun o ağzından o açtığın zaman o ağzından o düşen küçük ve büyük köpükler, değil mi?
Belki.
<clears throat> Hasbâ'u dürrün, inciden çakıl taşları gibidir değil mi? Nereye düşmüş o? Ala. Neredeki inciden çakıl taşları gibidir? Ala ardın minezzehebi. Yerden olan, işte altından olan yerin üstündeki. Altın olan yerin üstündeki ne gibidir? İnciden çakıl taşları gibidir.
Yakut
Bu o ağzından, o içki şişesinin ağzından düşen o neler?
Köpük.
köpükler.
Köpükler. Oldu değil mi?
Emrul Kays mı senin?
Kim söylüyor bunu? Evet. Anlaşıldı inşallah değil mi?
Mersin.
Sümme yalem. Yeter mi? Hı? Tamam.
Tamam.
İstersen sen
Tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Bu meseleyi ama kavradınız değil mi? Tabii.
Mersin.
Evet.
Evet, hadi bakalım. Benim biraz işim var. Az oldu ama velhamdülillahi Rabbil alemin.
Mersin.